Bir f bağıntısının fonksiyon olma özelliği taşıyabilmesi için tanım kümesindeki elemanların açıkta kalmaması, her elemanın da yalnız bir görüntüsünün olması gerekirdi. Peki seçenekleri inceleyelim öyleyse. F bağıntısı bir fonksiyon değildir diyor. Tanım kümesinde açıkta eleman kalmamış ve her elemanın yalnız bir görüntüsü olmuş. O halde bu bilgi yanlıştır. Tanım kümesi 3 elemandır diyor. Tanım kümesi ilk küme, yani baktığımızda 4 elemanlı. Bu bilgi de yanlış. Görüntü kümesi 3 elemanlıdır diyor. Görüntü kümesi değer kümesinin içerisinde tanım kümesinin eşlediği elemanlar topluluğuydu. 2 tane elemanlı olduğunu görüyoruz. Oysa 3 eleman denmiş. Bu da yanlış. Değer kümesi 2 elemanlıdır diyor. Değer kümesi B kümesi arkadaşlar. Onun da 3 elemanlı olduğunu görmekteyim. Bu bilgi de yanlış. Gelelim son seçeneğe. Bize 1'in f altındaki görüntüsü ve 2'nin f altındaki görüntüsü A'dır denilmiş. Hemen bakalım. 1 f altında A'ya gitmiş, 2 f altında B'ye gitmiş. O halde doğru cevap E olur arkadaşlar. A'dan B'ye dediğine göre tanım kümesi A kümesidir. O halde tanım kümesinde açıkta eleman kalmamalı. Bir elemanda birden fazla görüntü vermemeli. Hemen ilk seçenekten değerlendirmeye başlayalım. Baktığımız zaman tanım kümesinde bir eleman 3 görüntü vermiş, diğer 2 ve 3 de açıkta kalmış. Bu fonksiyon olma özelliği taşımaz. B'ye geldiğim zaman tanım kümesinin 1 ve 2 elemanının bir kez eşleme yaptığını ama 3'ün açıkta kaldığını görüyorum. O halde bu da fonksiyon olamaz. C seçeneğine geldiğim zaman tanım kümesindeki değerlerin 1, 2, 3 olarak eşleme yaptığını ama fazladan 1'in bir kez daha eşleme yaptığını görüyorum. Oysa tanım kümesindeki bir eleman birden fazla eşleme yapamazdı. Bu da bu nedenle fonksiyon olamaz. Aynı yaklaşımda D'ye baktığım zaman 1, 2, 2, aman Allah'ım olur mu böyle bir şey? Olamaz. Daha devam etmeme gerek yok. Böyle bir fonksiyon olamaz. O halde doğru cevap E olmalı. Neden E? Bir de bunu değerlendirelim. Baktığım zaman birinci bileşenlerin 1, 2, 3 tanım kümesinin bütün elemanları mevcut bir görüntü vermişler ve açıkta da eleman kalmamış. O halde doğru cevap E olur. Aşağıdakilerden hangisi A'dan B'ye fonksiyon belirtir denmiş. Bir önceki soruda da söylediğimiz gibi tanım kümesinde açıkta eleman kalmamalı, bir eleman birden fazla görüntü vermemeliydi. Peki o halde hemen A seçeneğinden başlayalım. X yerine 2 geldiğinde görüntü olarak 4 görüyorum.
Bakıyorum değer kümesinde böyle bir görüntü var mı? Var. 3 geldiği takdirde 3'ün karesinden 9 eder. Var mı böyle bir görüntü? Var arkadaşlar. 4'e baktığım zaman 16 eder. Oysa değer kümesinde böyle bir eleman olmadığını, o halde A'dan B'ye bu bağıntının bir fonksiyon olmadığını söyleyebilirim. Peki geldik B seçeneğine. Tanım kümesindeki her elemanın görüntülerini bu verilen örüntüye göre görüntülemeye başlayalım. X yerine 2 geldiğinde 2 eksi 1'den 1 bulurum. Şunları silelim arkadaşlar. X yerine 1 geldiğinde 1 eksi 1'den 0 bulurum. Bakıyorum değer kümemde böyle bir eleman mevcut değil. O halde böyle bir fonksiyon olamaz. C seçeneğini değerlendirmeye başlayalım. X yerine 2 gelmiş. O halde görüntümüz 5 eder. Var böyle bir görüntü. X yerine 3 geldiğinde 7 eder. Var böyle bir görüntü. X yerine 4 geldiğinde 9 eder. Var böyle bir görüntü. O halde doğru cevap C olacaktır. Biz yine de diğerlerine bakalım arkadaşlar. X yerine 2 yazdığımız takdirde 6 eksi 2'den 4 sonuç olarak 2 buluruz. Var burada. X yerine 3 geldiğinde 9 eksi 2'den 7 buluruz. Kök 7 böyle bir görüntü olmadığından bu da bir fonksiyon olamaz. Son olarak E seçeneğine geldiğimizde x yerine 2 yazdığımızda 4 bölü 1'den 4 buluyoruz. Bu mevcut. 3 yazdığımızda 5 bölü 2 ediyor. Bu da mevcut değil. Demek ki böyle bir fonksiyon olamaz. O halde doğru cevabımız ne demiştik arkadaşlar? C demiştik değil mi? Aşağıdaki bağıntılardan hangisi tanımlı olduğu aralıkta fonksiyon belirtir denmiş. Değerli arkadaşlar, tanım kümelerine odaklanmalıyız böyle sorularda. Yani ilk seçenekten başlayarak değerlendirme yaparsak eğer, doğal sayıları verdiğimde bu örüntüden elde ettiğim görüntülerin yine doğal sayı olmasını istiyorum. Peki her doğal sayının iki katının altı fazlası doğal sayı mıdır? En küçüğünden başlayalım. 0 verdiğimiz zaman 6 eder. Peki 1 verdiğimiz zaman 8 eder. Bu şekilde devam ettiğimiz zaman bütün doğal sayıları görüntüleme işleminin yine bir doğal sayı verdiğini görürüm. O halde bu verilen aralıkta fonksiyondur arkadaşlar. Peki biz gene de diğerlerinin fonksiyon olmadığını gösterelim arkadaşlar. Ne diyor bize? Tam sayıları verecekmişiz. Bu örüntüde görüntüleme yapacakmışız ve doğal sayı elde edecekmişiz. Bakalım olacak mı? Söz gelimi eksi 5 versem, eksi 5'in bir fazlası doğal sayı mıdır? Olamaz böyle bir şey. Bu fonksiyon değildir. Peki devam edelim. Tanım kümesi reel sayılarmış. Reel sayılardan bir eleman seçtiğimde herhangi bir eleman bana reel sayı görüntüsü vermiyorsa bunu da çürütebilirim. Peki söz gelimi eksi 3 vereyim. Eksi 3, eksi 1 daha eksi 4 eder. Karekök eksi 4 diye bir reel sayı yoktur. Öyleyse böyle bir fonksiyon olamaz.
Q'dan Q'ya diyor. Rasyonel sayılardan herhangi bir eleman seçelim. Bakalım görüntüde rasyonel sayı olacak mı? Hemen x yerine 2 seçiyorum. X yerine 2 seçtiğim zaman paydası tanımsız oluyor. Tanım kümesinde açıkta eleman kalması demek bu. Dolayısıyla böyle bir fonksiyon da olamaz. Geldim son seçeneğe. Reel sayıları verdiğimde x yerine gene reel sayı görüntüler elde etmeliymişim. Hemen x yerine 3 yazıyorum. Bu halde paydası 0 oluyor. İfade tanımsız oluyor. Yine bir reel sayı bulamıyorum yani. O halde bu da bir fonksiyon belirtmez değerli arkadaşlar. Aşağıdaki bağıntılardan kaç tanesi fonksiyon belirtir denmiş. Bir önceki soruda olduğu gibi tanım kümelerine odaklanmalıyım. Reel sayıları verdiğimde reel sayı bulmalıymışım. Peki buna aykırı bir durum olur mu acaba? Söz gelimi değerli arkadaşlar, x yerine ben burada karekök 2 seçsem, karekök 2'nin karesi 2 olup paydayı 0 yapmaz mı? Yapar değil mi? Bu ne demek? Reel sayılardan bir tanesi de kök 2 idi. O zaman sonuç itibariyle tanımsız bir değer elde ettiğime göre bunun görüntüsü yok demektir. Yani açıkta eleman kaldı. Öyleyse böyle bir fonksiyon olabilir mi? Olamaz değil mi arkadaşlar? Böyle bir fonksiyon olamaz. Bu fonksiyon değildir yani. Peki devam edelim. Tanım kümesi tam sayılarmış. Tam sayıları bu fonksiyon örüntüsünde görüntülediğimde doğal sayılar elde etmeliymişim. Peki elde edebilecek miyim? Söz gelimi x yerine ne yapalım? Eksi 3 verelim. Eksi 3 kere 3, eksi 9, 5, eksi 5 daha eksi 14. Peki eksi 14 diye bir doğal sayıdan söz edebilir miyim? Hayır. O zaman eksi 3, eksi 14'ü eşleyebilir mi? Asla. Öyleyse böyle bir fonksiyondan söz edemeyiz değil mi arkadaşlar? Öyleyse böyle bir fonksiyon yok dedikten sonra geldim üçüncü öncüle. Tanım kümesi tam sayılar, değer kümesi reel sayılarmış. Peki x yerine tam sayıları vererek her zaman bir reel sayı görüntüsü elde etmem mümkün mü? Bunu değer vermeden genel olarak değerlendirelim arkadaşlar. X yerine yazacağımız bütün tam sayıların kareleri ister negatif, ister sıfır, ister pozitif olsun yine bir tam sayı olacaktır. Aşağıda da öyle. Peki yalnız burada şunu tam sayı olacaktır derken hiçbir zaman da 5 olmayacaktır. Çünkü bir sayının karesinin 5 olması ancak karekök ya da, karekök 5 ya da eksi karekök 5 seçtiğimiz zaman mümkün olur. Öyleyse paydası 0 olmayacak şekilde bir tam sayı olacaktır şeklinde düzeltelim bunu. Yukarısı da bir tam sayı oluyor. Öyleyse tam sayıların birliği toplamından. Tam sayıların tam sayıya bölümü de arkadaşlar bize ya tam sayı ya da tam sayı olmayan reel sayı verecektir. Her iki durumda bize bunun reel olduğunu gösterir. O halde bu ifade bir fonksiyon olur diyebiliriz. Peki geldim dördüncü öncüle. Tanım kümesi reel sayılar, değer kümesi reel sayılarmış. Tanım kümesinde x yerine reel sayı verdiğim zaman küpünden 2 çıkartıp karekökünü aldığımda her zaman reel sayı bulabilecek miyim? Söz gelimi x yerine 1 versem, 1'in küpü 1 eder, 1 eksi 2 eksi 1 eder, karekök eksi 1 bir reel sayı değildir. O halde böyle bir fonksiyondan söz edemeyiz. Bu fonksiyon değildir.
Geldim son seçeneğe, son öncüle. Tanım kümesi reel sayılar, değer kümesi reel sayılarmış. Peki burada x yerine yazacağımız her reel sayının küpü yine bir reel sayı olacaktır. Reel sayıların 2'den farkı bir reel sayı olacaktır. Derece tekken kök içinde hangi sayı olursa olsun, ister artı ister eksi ister sıfır, her zaman sonuç bir reel sayı olacaktır. O halde burada bir engelle karşılaşmam ve her elemanın da yalnız bir görüntüsü olur. Yani her iki açıdan da fonksiyon olma özellikleri burada da taşınmaktadır. O halde bu da bir fonksiyondur. Öyleyse iki tane, bir dakika bakalım. Kaç tane fonksiyon vardır? İki tane fonksiyon belirtir diyebiliriz arkadaşlar. Doğru cevap B olur. Değerlendirmeye başlayalım. Arkadaşlar, bir fonksiyonun grafiği verilmiş de bize fonksiyon mu değil mi diye bir soru yöneltiliyorsa bu takdirde dikey doğru test dediğimiz fonksiyon olup olmamayı anlamaya yarayan bir testten geçirirdik verilen grafikleri. Neydi bu test? Tanım kümesinden çizdiğimiz dikler eğer fonksiyonu birden fazla nokta kesiyorsa bunun anlamı ne? Tanım kümesindeki bir eleman birden fazla görüntü vermeyecek. Buna aykırı bir durum var demekti. Burada bu durumdan söz edebiliyoruz. İkincisi neydi değerli arkadaşlar? Açıkta eleman kalmaması gerekirdi. Attığımız diklerin mutlaka grafiği kesmesi gerekirdi. O halde A seçeneği bir fonksiyon belirtmez. Peki geldik B seçeneğine. Attığımız dikmeler bu açıkta kalıyor. Bu anlamda zaten fonksiyon değil. Yani ilk kuralı ihlal ediyor. Ama ikinci kural da ihlal edilmiş. Fonksiyon belirtmez. Burada şunu belirtmeliyiz. Bu kurallardan birinin ihlal edilmesi fonksiyon olması için yeterlidir. C seçeneğine geldiğimizde arkadaşlar ne kadar doğru atarsak atalım, attığımız her doğrunun bu parabolü bir defa kestiğini, atacağımız diğer dikmelerin de bu parabolü mutlaka keseceğini görüyoruz. Nasıl kesiyor? Hocam şunu atsak kesmez diyeniniz olabilir. Değerli arkadaşlar, bunu uzattığınız zaman büyük perspektifte düşünün. Bu şekli sürekli büyütürseniz, haritalara büyütme işlemi yaparkenki yaptığınız işlemleri düşünün. Mutlaka her attığımız dikin bunu kestiğini görürsünüz. Benzer şekilde bunu burada da söyleyebiliriz. O halde doğru cevabımız C'dir. Biz gene de diğer seçenekleri irdelemeye devam edelim. Değerli arkadaşlar, buradan attığımız diklerin fonksiyonun grafiğini kesmediğini görmekteyiz. O halde fonksiyon olmaz. Ya da şu nedenle de bakın bir attığım dikme burada sonsuz noktada bu grafiği kestiğinden gene fonksiyon olma özelliği D seçeneği taşımaz. Son olarak E seçeneğine baktığımız zaman attığımız dikmelerin açıkta kalması nedeniyle fonksiyon belirtmediğini söyleyebilmekteyiz. Fonksiyonlarda en geniş tanım kümesini bulurken paydayı sıfır yapan değeri reel sayılardan çıkarmam gerekirdi. Baktığım zaman paydayı sıfır yapan değerin artı eksi 3 olduğunu görmekteyim. O halde çözüm kümemiz eksi 3 ve 3 olmalıdır. Doğru cevap E olur öyleyse.
İrrasyonel fonksiyonlarda en geniş tanım kümesi bulurken çift dereceli köklerin içerisinin sıfırdan büyük eşit olması gerektiğini, tek dereceli fonksiyonların ise her zaman tanımlı olduğunu söylemeliydim. Öyleyse bu fonksiyonun yani bu kısmın tanımlı olması için x eksi 2'nin sıfırdan büyük eşit olması gerektiğinden x büyük eşit 2 demeliyim. Aynı yaklaşımla 16 eksi 2x ifadesinin de 2x küçük eşit 16'dan x küçük 8 küçük veya eşit 8 olduğunu söylemeliyim. Peki bu ikisini sentezleyecek olursak değerli arkadaşlar, x'imiz 2'den büyük eşit, 8'den küçük eşit olacakmış. O halde bu arada 1'den 8'e kadar olan sayıların hepsi olsaydı 8 tane olurdu. Oysa 1 olmadığına göre 7 tane sayı var. Doğru cevap bu durumda Y, D seçeneği olacak diyeceğim. Fonksiyonun tanım kümesinde kaç tane doğal sayı vardır denilmiş. Hemen bakalım. Değerli arkadaşlar, rasyonel fonksiyonlar biliyorsunuz paydasında 0 olduğunda tanımsız olurlardı. O halde paydayı 0 yapan değer buradan taban eşitini üstüne alacak. Yani 2 üzeri 1'den 2, 3 eksi x bulacağım. Eksi eksi diğer tarafa atıp işlemleri yaptığımda eksi 1 bulacağım. Demek ki bu ifade paydayı tanımsız yapıyormuş. Bunu bir not edelim. Şimdi arkadaşlar bir başka dikkat edilmesi gereken nokta daha var değil mi? Logaritmik fonksiyonlar tabanları 1 olmayan pozitif reel sayı olduğunda logaritması alınan kısımları ise sıfırdan büyük olması şartıyla tanımlı olurdu. O halde tanımlı olan aralık 3 eksi x'in sıfırdan büyük olduğu aralıktır. Eksi x'i diğer tarafa attığımda x küçük 3. Peki buradan çözüm kümesini nasıl elde ederim? 3 ile eksi sonsuz aralığı şeklinde peki 1 de olmaması gerekiyordu. 1'i de çıkartırım. Ama bana buradaki genel çözüm kümesi diye sorulmamış ki. Özel çözüm kümesi soruluyor. Ne diyor? Kaç tane doğal sayı var diyor. O zaman bu aradaki doğal sayılar kimler değerli arkadaşlar? Dikkat edelim. 0, 1 olmayacaktı. 2. O halde doğru cevap 2 tanedir arkadaşlar. Fonksiyonun görüntü kümesi aşağıdakilerden hangisidir denilmiş. Parabolik fonksiyonlarda görüntü kümesi bulurken mutlaka tam kare yapmalıyız arkadaşlar. O halde tam kare yaparken x'in katsayısı olan 2'yi yarıya düşürürdük. Buradan x artı 1'in karesi x kare artı 2x artı 1 etti. 3 etsin diye 2 ekledim. Fx aynı zamanda y'dir biliyorsunuz. Peki buradan y eşittir x artı 1'in karesi artı 2 bulurum. Şimdi cebirsel olarak olayı yorumlayalım. Bir sayının karesi 0 ya da pozitif değil miydi? Öyleyse buradan elde edeceğimiz görüntülerin en küçüğü 0, Diğerleri de pozitif sayılardır. Nereye kadar? Sonsuza kadar. Çünkü buraya değerler verdikçe her sayının karesi pozitif olacak. Büyük değerler verdikçe sonsuza giderek yaklaşacağız, değil mi? Peki 2 eklediğimiz zaman ne olur? Hemen 2'yi 0'a eklediğimizde buradan en küçük 2 buluruz. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. 2'yi 0'a ekledik. Elde ettiğimiz görüntü en az 2 eder. Peki bir de 2 için düşünelim. 2'yi pozitif reel sayılarla topladığımda pozitif reel sayılar bulacağım. O halde 2'den sonsuza doğru bu açık aralığı tespit ederim. Öyleyse doğru cevap 2 sonsuz aralığıdır arkadaşlar. Yukarıda grafiği verilen f fonksiyonunun tanım kümesi A, görüntü kümesi B olduğuna göre A kesişim B aşağıdakilerden hangisidir deniyor. Bir fonksiyonun grafiği dik koordinat sisteminde resmedilmişse bu takdirde tanım kümesi yatay eksen, düşey eksende değer kümesi olurdu. Burada fonksiyonun A'dan B'ye mi, B'den A'ya mı olduğu belirtilmemiş. Arkadaşlar A'dan B'ye olduğunu kabul ederek muhtemelen çözüm var herhalde. Hemen başlayalım. Çözmedim çünkü öncesinde. Tanım kümesi A yatay eksen, değer kümesi B düşey eksen. Peki bizden ne isteniyor? Tanım kümesi A diyor. Değer kümesi B olduğuna göre aralıkların kesişimi soruluyor. Hemen tanım kümesini yazalım. Eksi 5 dahil değilmiş. 2'ye kadar gelecekmişim. Eksi 5'ten 2'ye kadar. Arkadaşlar 2 dahil, eksi 5 hariç birleşim. Sonra da 2'den 8'e kadar 2 hariç, 8 hariç olmak üzere tanım kümemizi yazıyorum. Peki bir de değer kümemizi yazalım. Değer kümesi de grafiğin y'de nerede başlayıp nerede bittiğine dikkat edilerek tespit edilebilirdi. Baktığım zaman eksi 2'de başladığını görüntülerin. Sonra şuraya geldim. Şundan dolayı bir mola var ama şundan dolayı açığını kapatmış. O molasını, o açığını kapatmış, telafi etmiş. Devam ettiğimiz zaman burada son olarak bir açık verdiğini görmekteyiz. O halde eksi 2'den sürekli devam edip 6'da durmuş. Eksi 2'den 6'ya kadar öyleyse eksi 2 dahil değil. Düzeltiyorum. Eksi 2 dahil değil. 6 da dahil değil. Peki bizden bu ikisinin kesişimi nedir diye sormuş. Hemen bunların kesişimine bakalım arkadaşlar. Eksi 2 bu aralığın içinde de mevcut. O zaman kesişimi de vardır. Nereye kadar? Eksi 2'den 2'ye kadar olan kısımda kesişmeler devam eder. Peki 2'den sonra da en son 6'ya kadar 6 hariç olmak üzere devam eder. O halde arkadaşlar, eksi 2 ile 6 aralığı olur deriz. Doğru cevap B'dir. Yani burada demek ki düşündüğümüz gibiymiş. Tanım kümesi x ekseniymiş, değer kümesi y ekseniymiş. Aksi takdirde tam tersi olsaydı doğru cevap değişirdi elbette.